Değerli dostlarım, hepinize ailenizle birlikte mutlu, umutlu, huzurlu hafta sonları diliyorum. Bugün itibariyle ülkemizde ilk koronavirüsü tanısının konulmasının üzerinden yaklaşık 30 gün geçmiş. Virüs vakasının pik yaptığı dönemlerden bu zamana başta Cumhuriyet Halk Partisi olmak üzere Türk Tabipler Birliği, Eczacılar Odası ve ilgili kuruluşlar günlerdir çağrı yapmakta. Özellikle virüsün yayılmaması ile ilgili ve ayrıca vatandaşlarımıza evde kal çağrıları yaparken evde yaşatmakla ilgili hükümetin gerekli tedbirleri alması ile ilgili günlerdir çağrı yaptık ve yapıyoruz. 30 gündür ülkemiz muhalefetiyle, iktidarıyla, odalarıyla, hastaneleriyle, sağlık emekçileriyle ve vatandaşlarıyla büyük bir emek vermekte bir mücadeleye. Ve ne acıdır ki Cumhuriyet Halk Partisi günlerdir bu mücadele kapsamında evde tut çağrılarını yapmakta, kısa süreli sokağa çıkma yasağı tedbirlerini alması ile ilgili hükümete uyarılarda bulunmakta. Öyle görünüyor ki hükümet Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve toplumsal muhalefetin çağrılarını yanlış anlamış. Dün itibariyle 30 gündür verilen emek yine ben yaptım oldu anlayışıyla, yine tek adam anlayışıyla 9.30 itibariyle bütün emekler heba edilmiştir. Dün saat 9.30'da İçişleri Bakanı sokağa çıkma yasağı ilan etmiş ve bütün halkımız büyük bir panikle marketlere, sokaklara, alışveriş merkezlerine, fırınlara hücum etmiş ve günlerdir verilen emek oradaki görülen tablolardan anlaşılıyor ki bir kişinin ben yapıyorum anlayışıyla heba edilmiştir. Ve bu işin bilim adamlarının söylediği gibi bir bedeli olacaktır. Bu işin günahını ve vebalini bu talimatı veren İçişleri Bakanı'nın boynundadır. Bu hükümetin boynundadır. Bu bedeli halk ödeyecektir. Ama bu kararı veren hükümet ve İçişleri Bakanı bu karardan sorumludur.